Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft mod deneyeceğim yine. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. En son şurada bir yerde pembe koyun çıkmıştı. Veya sıfırdan daha nadir. Bunları biraz çiftleştirdim, çoğalttırdım. Şöyle yapayım da. Birkaç şey yaptım. Böyle dolaştım, denedim birkaç şey. Bak görüyorsunuz burada. Şimdi bugün mutantlara kapıştıracağız. Yani bunlardan bu mod da varmış. Mesela şöyle göstereyim. Creeper. Bunu böyle denediğim yerde yapayım. Mesela Creeper'ı şu atalım. Mutanta dönüştü. Burada da canı var. Mutant Creeper. 120. Başka dur. Oo, burada bayağı. Buralar falan varmış. Mutant Enderman var. Mutant zombi var. Mutant buz golemi var. Creeper var. Creeper küçük olanı. Mutant iskelet. Mutant Creeper zaten var. Ve Spider, yani örümcek, domuz, spamnek var. Önce sularla yapıştıralım. Alo, bu burada. Bu attı. Ama ne? Yani mini creeper'lar doğuruyor. Yuh. Güçlüymüş baya. Lan. Ne gebermedi? Ay, tutturamıyorum ki. He? Küçücük bir şey. Bu ne lan? Ha, yumurtasıymış.
Şimdi buraya bir sürü şey koyalım. Ne yazıyor? Ay, he, benim ismim yazıyor. Koydum diye herhalde. Koy koy. Dur bayağı. Tamam. <coughs> Ne lan? Son üç. Dur lan. Şunu merak ettim. Bu ne? Önemli bir şeye benziyor sanki ama neyse. Mesela ne ekleyebiliriz? Mutant iskelet. Mutant iskelet. Ne yapıyorsunuz? Mutant iskeleti şuraya koyacağım. Koydum. Sıkıyor. Oh, bayağı gönderiyorlar. 150 canı varmış bunda. Ve gitti. Mutant iskeleti denedik. Mutant creeper denedik. Bir de örümcekle domuzun birleşimi bir şey varmış. Keşke bunu açmasaydım ya. Dur dur. Nerede? Ya şu an burayı kesmem mi gerekiyor? Uyarıda yapacağım mecburen. Hatta bunu uyarıda yapmış olabilirim şu an. Gelmemiştir herhalde. Ya ben onu koymamam gerekiyordu ya. Öf. Tiki olanlar şey oldu. Doruk'un tiki vardı da ona. Bak Enderman'i deneyelim. Enderman. Başka ne var? Küçük hali var. Bunu koyduk zaten. Değil mi? Mutant zombi kalıyor. Tam Enderman'i de buraya koydum. Kapışıyorlar. Niye? Kaç? 80 canı varmış. Bu azmış ya. Yok şeymiş. Bu mutant sınav goleminmiş. Bunun 200 canı varmış. Mutant Enderman. Şöyle şöyle.
Heh. Akşam oldu lan. Dur. Ne oluyor? Lan ne oluyor, dur. Şeyler oluyor. Bu time set'te yapacağım. 0 set die. Come midnight mı? Aynen öyle. Ha, kırık portal var lan. Orada. Onun attık. Şimdi geldi sıra son. Bunu da deneriz. Mutant zombi. Lan köylü tüccar var. Dostum buradan kaç. Sen de hiçbir şey, hep zümrüt. Ölsün ya da ölmesin, önemli değil. Lan adama saldırmayın. Oha, 8 canı gitti. Tükür ona. Lan zombi o kadar da güçlü değilmiş ya. 80 canı varmış tabi. Yok 150 ya, hep bunlara bakıyorum ben. Ha, geri mi canlandı? Ha, geri canlandı. Ya siz bir gidin ya. Bu kıyamet kopuyor valla. Anasını ağlatı bir öl sen de ya. Allah Allah. Bak geri canlanıp duruyor. Bak ya, golemleri indiriyor. Öldü ben. Öyle bir şükür. Bir şeyimiz vardı. Şimdi bu mini creeper. Lan. Ne çıktı abi? Onu görmüyorsunuz mu? Neyse patlatayım dur. O birazcık hasar verdi.
Neyse, değiştirelim. Başka ne var? Şunu bir kaldır. Bunlar ne acaba? Bu ne? Ha. Başarım geldi. Ne oluyor ki? Oh. Oha. İstediğimiz şeyi ayarlayabiliyor. Bu ne? Ben bunu istiyorum mesela. Ama verdi bana. Abi nasıl çıkacağız? Çıkmak istiyorum ben. Heh. ESC'ye basıyormuşuz. Direksiyon yani. Başka silahlara bakalım. Aa, şeyler var, mermileri var. Bak mesela minigun, onu denedik. M29 ile RPG. Yok RPK. Roket atarı biliyoruz. Bunu şunu da şunu denemedik. O tarıyor bu. İyiymiş bu. Bu biliyoruz. Biraz. Heh, bu. 9 verilmiş burada. DP28 ile M60. <clears throat> O ne lan öyle? M60'ı denedik lan. DP28. İyiymiş bu da. Başka el bombaları falan var. Mesela. Al abi. Bunu bir atalım. Ne oluyor lan? Baba.
Ya bu direkt patlıyor. Patlayacağım mı? Heh. 11 hasar verdi bunlara. Oğlum sakin olun, ne yapıyorsunuz? Skins var. O yanda falan. Buralarda. Ve pompalı şey mi? Taramalı mı? Deneyelim mi? Yuh. Neredeymiş? Yani az vaktimiz kalmıştır. Başka ne yapabilirim ki? Tabancalar var. Neyse, bu tabancalar normal sanırım. Ha, şunlar sarı gibi. Evet, böyleymiş. Neyse, bugün de bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere umarım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.